Değerli arkadaşlar, hepinize mutlu günler diliyorum. Bugünkü konumuz 18-19. Yüzyıl felsefesinin dönemin dil ve edebiyatıyla olan ilişkisi olacak. Yalnız konumuzla ilişkili olduğunu düşündüğümüz 18-19. Yüzyılın genel özelliklerini de hatırlamakta büyük bir fayda görüyorum. Hatırlarsanız dönemimiz bireysel ve toplumsal olarak Batı'da aydınlanmanın yaşandığı dönemdi. 18 ve 19. Yüzyıl felsefemiz. Dönem düşünürleri aklı ön planda tutarak toplumu aydınlatmaya çalışmışlardı. Bu sebepten dolayı bu çağa akıl çağı diyorduk. 18-19. Yüzyıl Batı'da toplumsal yaşantıda köklü değişmelerin yaşandığı bir dönem. Özellikle bu dönemde Fransa'da başlayan, bütün Avrupa'yı ve bütün dünyayı etkileyen Fransız İhtilali ve yine bu dönemde İngiltere'de başlayan ve başta Avrupa'yı ve bütün yine dünyayı etkileyen sanayi devrimi, bu iki olay toplumsal yaşantıda, insanlık tarihinde köklü değişmelerin de yaşanmasına zemin oluşturmuş. Dönemi anlamak için tarihsel arka planı da hatırlamakta büyük bir fayda görüyorum. Arka planda baktığımızda 18-19. Yüzyıl felsefesi öncesinde 15-17. Yüzyıl felsefesine değinmiştik. Buna biz ne diyorduk değerli arkadaşlar? Rönesans felsefesi olarak tabir etmiştik. Burada çok önemli kavramlar karşımıza çıkmıştı. İnsanlık tarihi için önemli kavramlar. Bunlardan biri hümanizmdi, biri bilimsel yöntemdi. Kartezyen felsefe ve hukuk felsefesi yine bu dönemin önemli kavramlarıydı. Bu kavramlar neden önemli? Çünkü 15. yüzyıla kadar geldiğimiz süreçte tüm bilimsel yöntemleri, siyasal yaşantıyı kilisenin tekeli altına aldığını hatırlıyoruz. Dolayısıyla özgür düşünme, insanın bilimsel araştırmaları yapması Orta Çağ'da mümkün olmamıştı. İşte ilk kez bu kavramlarla, hümanizmle, bilimsel yöntemle, hukuk felsefesiyle insanlık artık kilisenin baskısını kırmaya başladı. Artık kendisi bağımsız olarak insanın aklının merkeze alınması gerektiğini düşündü. İşte bu gelişmelerin hepsi bir nevi 18. 19. Yüzyıl felsefesine de zemin hazırlamış oldu. Hümanizm ve reform hareketlerinin de etkisiyle bilimde, teknikte ciddi çalışmalar, gelişmeler 18-19. Yüzyıl felsefesinin akıl çağının da oluşumunu ortaya koydu diyebiliriz.
Değerli arkadaşlar, 18-19. Yüzyıl felsefesinin genel özelliklerini değerlendirecek olursak, bu dönemde akla güven arttı. Düşünce özgürlüğü desteklendi. Dönemin adı zaten akıl çağıydı. Özgür düşünce, özellikle Fransız İhtilali bu dönemde olmuştu. Aydın ve yazarlar sınıfı oluştu. Bir nevi Fransız İhtilali'nin oluşumunu sağlayan da zaten bu aydınlar ve yazarlardır. Rousseau'lar, Voltaire'ler hep bu dönemin düşünürleridir, yazarlarıdır, filozoflarıdır. Sanat, felsefe ve edebiyatta önemli eserler verildi. Zaten bugünkü konumuz da bu maddemizin ekseninde gelişecek. Fransız İhtilali ve sanayi devrimi yine bu dönemin gerçekleşen, tüm hayatı, tüm dünyayı etkileyen olaylarıydı. Yine bu dönemde felsefede yeni ekoller ortaya çıktı. Onlara da zaten göz atacağız, özetleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, 18-19. Yüzyıl felsefesinde öne çıkan problemleri de yine özetlemek bugünkü konumuza da ışık tutacaktır. Mesela bilginin kaynağı, birey-devlet ilişkisi, ahlakın ilkesi ve varlığın oluşu 18-19. Yüzyıl felsefesinin öne çıkan problemleri. Bir de genel anlamda felsefe dersi içerisinde üniteleri ilişkilendirecek olursak, örneğin bilginin kaynağı problemi bilgi felsefesi ünitesinin veya epistemolojinin alanına giren bir sorunsaldır. Bunu 10. sınıf müfredatında görmüştük. Doğru bilgi var mıdır? Varsa kaynağı nedir? Sınırları nedir? Ölçütleri nedir? Dolayısıyla bu epistemolojik sorunu 18-19. Yüzyıl felsefesi ve filozofları tekrar ele alma ihtiyacı görmüşler. Yine birey-devlet ilişkisi sistematik felsefe içerisinde hatırlayacağımız üzere politikanın, yani siyaset felsefesinin bir sorunsalıydı. Yine 18-19. Yüzyılda öne çıkan filozofların üzerine düşündükleri bir problem alanı. Ahlakın ilkesi yine sistematik felsefede etikle ilgili, yani ahlak felsefesiyle ilgili bir sorunsal. Son olarak varlığın oluşu problemi tabii ki ontolojinin, yani sistematik felsefedeki varlık felsefesinin bir problemiydi, bir konusuydu. 18-19. Yüzyıl aydınları, filozofları bu konuyu tekrar değerlendirme ihtiyacı görmüşler.
Evet, bilginin kaynağıyla ilgili kısaca özetlerimizi güncelleyecek olursak, dönem filozofları, yani 18-19. Yüzyıl filozofları bilginin kaynağı konusunda özellikle doğru bilginin mümkün olduğu konusunda görüş birliğine varıyorlar. Bu dönem filozoflarına göre doğru bilgi, insanoğlu doğru bilgiye ulaşabilir. Ancak bu doğru bilginin kaynağı nedir dediğimizde dönem filozofları arasında bölünmeler meydana geliyor. Örnek verecek olursak dönem filozoflarından biri René Descartes çok önemli bir matematikçiydi. Modern matematiğin temellerini atmıştı hatırlarsanız. Bilgilerimizin kaynağında aklımızın olduğunu iddia ediyor. Tüm bilgilerimizin akılsal, yani a priori doğuştan geldiğini iddia ediyor. Bu görüşe biz kısaca ne diyorduk değerli arkadaşlar? Rasyonalizm diyorduk, akılcılık diyorduk. Akılcılara göre tüm bilgiler a priori'ydi, doğuştan insan aklıyla gelmişti. Yine Descartes'a karşı bir taarruz var sevgili arkadaşlar bu dönemde. John Locke'un karşıt görüşleriyle karşı karşıya kaldık diyebiliriz. Rasyonalizme karşı John Locke bu dönemde yaşayan empirist filozof duyuları savunuyor. John Locke'a göre insan zihni doğuştan boş bir levhaydı. Yaşam deneyimleriyle görerek, koklayarak, dokunarak, tadarak ne yapıyorduk? Bilgilerimizi oluşturuyorduk. Dolayısıyla John Locke'a göre, empiristlere göre tüm bilgilerimiz a priori olmuyor, a posteriori oluyor. A posteriori kelime anlamı olarak deneyden doğan, duyulardan kaynaklanan anlamına geliyor. Empiristlere göre tüm bilgiler a posteriori'dir. Doğuştan bir bilginin olduğuna inanmazlar. Tabii bu iki karşıt görüşü uzlaştırma çabasında olan, bilginin kaynağı konusunda kritisizmin altına imza atan dönemin aydınlanma çağının çok büyük bir filozofu vardı. Immanuel Kant, Alman filozof Immanuel Kant. Ne diyordu? Algısız kavramlar boş, kavramsız algılar kördür diyordu. Burada bir nevi tek başına aklın, a priori verilerin yetersiz olduğunu ve tek başına duyu organlarının yani a posteriori verilerin de yetersiz olduğunu, Bilgilerin oluşumunda hem akılsal verilerin hem de duyu organlarının gerekliliğini vurguluyordu. Bu çerçevede hem tek başına akılcıları yetersiz bulduğundan, rasyonalistleri yetersiz bulduğundan hem de tek başına deneycileri yani empiristleri yetersiz bulduğundan felsefesinin de adı bir nevi eleştirel felsefeydi. Yani kritisizmdi felsefesinin bir diğer adı. Özellikle şunu da unutmayalım, 10. sınıflardan da derslerimizden hatırlarız. Kant'a biz felsefe tarihi için ne diyorduk? Orta yolcu diyorduk. Orta yolculuğunu hem bilgi felsefesinde gösteriyor hem ahlak felsefesinde gösteriyor. Şu anda da örneğimizde gördüğünüz gibi hem akılcıların görüşlerini hem de deneycilerin görüşlerini ne yapmış? Tek başına yeterli bulmamış. İkisini bir nevi sentezlemiş diyebiliriz. Birey devlet ilişkisi değerli arkadaşlar 18-19. Yüzyıl felsefesinde öne çıkan bir diğer problem alanı. Biraz önce ifade ettiğim empirist John Locke, zaten sanayi inkılabının, İngiltere'deki sanayi inkılabının temelinde de empiristler, John Locke gibi empiristlerin imzası var. John Locke da bir İngilizdir. Yine birey devlet ilişkisinde de ciddi fikirler ortaya atıyor. Mutlak monarşiye karşı birey devlet ilişkisinde John Locke liberalizmi savunuyor. Yani özgürlükçü bir devlet sistemini ileri sürüyor. Yine bu dönemde Montesquieu'nun fikirleri de çok önem taşıyor. Fransız filozof, düşünür. Özgürlüğün korunması için güçler ayrılığını ileri sürüyor. Yani yasama, yargı, yürütme erkleri tek bir elde, yani bir monarkta, bir kralda olmamalı. Bu güçler ayrı ellerde bulunmalı ve bu güçler birbirlerini denetlemelidir diyor. Bu güçler birbirlerini denetlediği anlamda da insanoğlu özgürlüğünü koruyacaktır iddiasında. Hukuk alanında ciddi çalışmalara imza atmış. Hukuk alanını siyasal hukuk, devletler hukuku ve medeni hukuk olarak üçe ayırmış Montesquieu. Dolayısıyla fikirleri gerçekten günümüz hukuk disiplininin ciddi anlamda temellerini atmış diyebiliriz. Bir diğer birey devlet ilişkisinde karşımıza çıkan çok önemli bir filozofumuz var. Fransız filozofumuz Jean-Jacques Rousseau. Jean-Jacques Rousseau Fransız ihtilaline görüşleriyle büyük katkılar sunmuş.
Toplum sözleşmesiyle ilgili ciddi fikirleri var. İnsanın doğasına uygun yasaların çıkarılmasını savunuyor. Tekrar ediyorum, insan doğasına uygun yasaların çıkarılmasını savunuyor. Bu çerçevede de zaten kendisine biz ne diyoruz? Naturalist diyoruz. Doğal yaşamı savunan bir filozofumuz. Özellikle insanoğlunun doğuştan özgür olduğunu, zaten soylu vahşi tabiri de insanoğlu için kendisi vermiştir. Fakat toplumsal yaşam içerisinde zincirlere vurulduğunu ifade ediyor. İşte zincirlere vurulmasından kastı mutlak monarkların zincirinden bahsediyor, kralların, kraliçelerin. Ancak insanoğlu bu zincirlerini kırıp doğal yaşama, başlangıçtaki özgür eşit yaşamına dönmelidir diyor. Dolayısıyla o başlangıçtaki yasalara dönemeyeceğinden en azından yeni oluşacak siyasal yaşamın insan doğasına uygun olması gerektiğini ifade ediyor. Değerli arkadaşlar, 18-19. Yüzyıl felsefesinde bir diğer problem alanımız ahlakın ilkesi üzerine. Burada çok değerli filozoflarımız yine dikkat çekiyorlar. Bilginin kaynağı konusunda kritisizm şeklinde karşımıza çıkan Kant'ın yine ahlak konusunda da ciddi fikirleri olduğunu hatırlamakta fayda görüyorum. Kant ödev ahlakını savunuyor. Kant'a göre ahlakı ve iyiyi eylemlerin sonucuna göre değil, amacına göre değerlendirmemiz gerekiyor. Buradaki amaç ödeve uygun davranıştır, ödeve uygun amaçtır. Tekrar edelim, Kant niyeti düşünür, eyleme karar verme aşamasındaki niyetimiz onun için önemlidir. Kant sonuç odaklı değildir. Kant'a göre eğer eylemin sonucunu düşünürsek faydasını düşünebiliriz, kendi egomuzu düşünebiliriz. Dolayısıyla herhangi bir koşula bağlı olmadan koşulsuz bir şekilde sırf sorumluluk bilinciyle ödeve uygun yapılan davranış ahlaki anlam taşır, ahlaki değer taşır. Yine bu dönemde yaşamış İngiliz bir filozofumuz Bentham'ı hatırlamakta yine fayda görüyorum. Ahlak konusunda ahlakı fayda temelinde açıklamıştı. Çoğunluğun faydasına olan davranışı doğru eylem olarak görmekteydi. Zaten hedonizmin de bir temsilcisiydi Bentham, hatırlayacak olursak.
18-19. Yüzyıl felsefesinde öne çıkan son problemimiz varlığın oluşu problemi. Bu konuda aydınlanma çağında Alman filozofumuz Hegel dikkat çekici görüşleriyle karşımıza geliyor. Hegel, değerli arkadaşlar, bilgi felsefesi konusunda yani epistemoloji konusunda rasyonalisttir, yani akılcıdır. Bunu unutmamamızda büyük fayda görüyorum şu anki konuyu da anlatabilmek adına. Varlık konusunda da idealisttir, yani düşünceci bir çizgiye sahiptir Hegel'imiz. Hegel'e göre gerçek bütündür ve akılsal olan gerçek, gerçek olan da akılsaldır. Bu bir nevi Hegel felsefesinin de özeti olarak nitelenebilir. Hegel'de Tanrı, fikir veya tin kavramları mutlak olanı temsil ediyor. Tinin kendini bilmesi, Hegel'in varlıkların oluş ve değişimini açıkladığı diyalektik yasanın da bir sonucu. Zaten varlığın oluşumunda ki bu yasayı tez, antitez, sentez şeklinde diyalektik bir süreçle özetlemişti Hegel'imiz. Değerli arkadaşlar, 18-19. Yüzyıl felsefesinin dil ve edebiyatla olan ilişkisini anlamaya çalışırsak, bu dönemde felsefenin dil ve edebiyatla olan ilişkisi 18-19. Yüzyıl felsefesini önemli ölçüde etkiliyor. Dille, edebiyatla felsefenin ciddi bir etkileşime girdiğini söyleyebiliriz bu çağla ilgili olarak. Düşüncelerin oluşturulması ve aktarımı felsefenin dışına taşmış. Genel olarak sanatta, özel olarak edebiyatta yeni anlatım yöntemleri kazanıyor. 18. Yüzyılda özellikle matbaaların sayısının hızla artışı, burjuva sınıfının giderek büyümesi, edebiyat ve felsefe alanında verilen ürünlerin de artışını sağlıyor değerli arkadaşlar. Siyaset, sanat ve felsefe gibi alanlarda yapılan entelektüel tartışmaların gazete ve dergilerde anlatıldığı bu dönemde akıl, deney, ilerleme, özgürlük, insan hakları, adalet ve eşitlik kavramları sıkça kullanılmıştır.
Edebi eserler felsefenin halk arasında yayılmasına etki ediyor. Filozoflar bu dönemde edebi eserler de kaleme almışlardır. Dolayısıyla bu dönemin filozofları aynı zamanda edebiyatla ilgili eserler vermişler. Yine bu dönemin edebiyatçıları yazdıkları edebi eserlerde felsefe dilini kullanmışlar, felsefeden etkin olarak yararlanmışlardır. Kısaca toparlayacak olursak 18-19. Yüzyıl felsefesinde ciddi anlamda edebiyatla felsefe arasında ciddi bir etkileşim vardır. Felsefi ve edebi eserlerin çoğalması düşünsel zenginliği de arttırmış ve halkın aydınlanmasını da sağlamıştır. Fransa'da Voltaire, Montesquieu, Rousseau gibi filozoflar önemli felsefi eserler vermişler. Dönemin en ünlü yayını olarak bilinen ansiklopedide D'Alembert ve Diderot gibi düşünürlerle beraber yazılar yazmışlar bu önemli filozoflar. Yazarlar eserleriyle kültürel etkileşime hız katmışlar. Halkın aydınlanmasına katkı sağlanmış ve bu çabalar da özellikle Fransız İhtilali'nin oluşumunu sağlamıştır. Düşününüz, Fransız İhtilali'nin oluşumu sosyolojik anlamda, toplumsal anlamda, siyasal anlamda dünyadaki birçok oluşumu tetiklemiş, kendi tarihimizle ilgili olarak bizi de Osmanlı tarihinde etkilemiş bu olay, yani Fransız İhtilali temelinde o çağda yaşayan yazarları, filozofları, düşünürleri, aydınları bulunduruyor. Bu gerçeği de unutmamak gerekiyor. 18-19. Yüzyılın sonlarına doğru özellikle Fransız İhtilali'nin etkisiyle aristokrasi rejiminin ortadan kalkması gündeme geliyor. Aristokrasi soylular sınıfı demektir arkadaşlar. Yani kral, kraliçe, dük, baron, kont, bunların hepsi aristokrasinin sıfatlarıdır, statüleridir. Dolayısıyla Fransız İhtilali ile birlikte artık aristokrasi rejimi ortadan kalktı. Böylelikle düşünsel alanda özgür bir ortam hazırlandı. Yani artık ben düşünürken, felsefeyle ilgili bir kitap yazarken, bilimsel bir görüş ortaya koyarken, ahlakla ilgili, siyasetle ilgili, toplumla ilgili bir görüş ortaya koyarken artık bir kral veya kraliçe ne olacak? Beni engellemeyecekti. Fransız İhtilali ile artık insanlık bu özgürlüğe kavuştu. Bu yeni durum edebiyatta romantizm akımını ortaya çıkartıyor. Romantizm toplumun bütün sınıflarına hitap eden, Duygu ve coşkunun önemli olduğu, sade bir dilin kullanıldığı edebi akımdır. Farkındaysak arkadaşlar artık edebiyat dersiyle de artık içli dışlı olduk. Buradaki konularımız özellikle 18-19. Yüzyılda bilgilerimiz tarihte, özellikle edebiyatta, Türkçe'de çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bilgiler haline geliyor. Buna da dikkat etmemizde büyük fayda görüyorum, büyük bir yarar görüyorum. Romantizm akımına geçecek olursak akımın ilkeleri 19. yüzyılda Victor Hugo tarafından belirlenmiş. Akım felsefe ve edebiyatı etkilemiştir. Gerçekten de romantizmin bu akımın en önemli temsilcilerinden biri Victor Hugo. Kendisi de zaten Fransız bir edebiyatçıdır, dünyaca ünlüdür. Romantizme tepki olarak realizm akımı ortaya çıkıyor yine aynı yüzyılda. Realizm kelime anlamı olarak gerçekçilik demek zaten. İnsan ve toplum gerçeğini anlatma üzerine şekilleniyor. Bu edebi akımın temsilcileri de, yani romantizm akımına karşı bu gerçekçilik akımının da temsilcileri Tolstoy ve Dostoyevski'dir. Onlar da Rus edebiyatçılardır. Onlar da dünyaca ünlülerdir. Tabii ki romantizm ve realizm akımları değerli arkadaşlar 19. yüzyıl Türk edebiyatı ve düşünce hareketini de etkilemiştir. Türk edebiyatında bu akımın temsilcileri Namık Kemal, Ahmet Mithat, Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhak Hamit Tarhan ve Ziya Paşa'dır. Bunlar Türk edebiyatında romantizm ve realizm akımlarının temsilcileri. Yine edebiyatla ilgili bilgilerimizi pekiştirmiş oluyoruz. Değerli arkadaşlar, 18. yüzyılda öne çıkan felsefi içerikli edebi kitapları da hatırlamakta büyük fayda görüyorum. Kitapların birçoğunu geçmişte klasikler olarak zaten okuduk. Eğer okumadıysak okumakta büyük fayda olacağını düşünüyorum. Mesela o dönemde yaşamış Voltaire'in Candide'si, Jonathan Swift'in Gulliver'in Gezileri, dünyaca ünlüdür Gulliver'in Gezileri. Daniel Defoe'nun yine o dönemde yazılmış Robinson Crusoe'su, herhalde bilmeyen yoktur bu Robinson Crusoe'nun hikayesini. Yine Alman Goethe'nin Genç Werther'in Acıları isimli kitabı, Rousseau'nun Emily, Tolstoy'un Anna Karenina'sı ve yine diğer bir Rus realist filozofumuz, özür dilerim edebiyatçımız Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşleri. Bunlar 18. yüzyılda öne çıkan felsefi içerikli edebi kitaplardır.